Merhaba sevgili 4. sınıf öğrencileri. İnsan hakları dersinizden 1. dönemin 1. yazılı soru örnekleriyle sizlerle beraberim. Birinci soru, aşağıdakilerden hangisi temel haklarımızın özelliklerinden değildir? Temel haklar deyince mesela bir örnek vereyim. En başta yaşama hakkı. Vazgeçilemez olması. Evet. Devredilemez olması. Yani başkasına devredemeyiz yaşama hakkımızı. Dokunulamaz olması. Evet. Bunlar temel hakların özelliklerinden ama sınırlı olması değil. O yüzden cevabımız D şıkkı oldu. D şıkkını işaretledik. İkinci sorumuzda yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diyor. İfadeleri okuyalım şimdi. Çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinde sorumluluklar değişir. Evet, doğru bir ifade. Çocukken farklı sorumluluklarımız var. Büyüdüğümüzde daha farklı sorumluluklarımız var. Yetişkin bir insan kendi kararlarını alır. Evet, bu da doğru bir ifade. Çocuklar bazı konularda yetişkinlerin desteğine ihtiyaç duyarlar. Evet, bu da doğru. O zaman 3 tane ifade de doğru oluyor. Cevabımız A şıkkı oluyor. A şıkkını işaretledik. Üçüncü sorumuz doğru yanlış sorusu. Buradaki ifadelerden doğru olanlara D harfi, yanlış olanlara Y harfi koyacağız. Her insan 18 yaşına kadar çocuk olarak kabul edilir. Doğru bir ifade, D harfi koyalım. Zengin insanların hakları daha fazladır diyor. Yanlış. Bütün insanların hakları eşittir. İnsanların özgürlüğü sınırsızdır, sınırsızdır diyor. Yanlış bir ifade, sınırsız değildir. Dünya sadece insanlara ait değildir. Doğru bir ifade. Çünkü insanlardan başka yaşayan örneğin hayvanlar var değil mi? Onların da hakları var. İşte bitkiler var. Onlara zarar vermemek gerekiyor. Dünya sadece bize ait değil. İnsanın kendisine, ailesine ve arkadaşlarına karşı sorumlulukları vardır. Evet, doğru bir ifade. Çocuk hakları uluslararası sözleşmelerle güvence altına alınmıştır. Doğru. Temel haklarımızın özelliklerinden birisi devredilemez olmasıdır. Yine doğru bir ifade. Her insan özel yaşamın gizliliği hakkına sahiptir. Evet, doğru. İnsanların çevreye karşı sorumluluğu yoktur diyor. Yanlış bir ifade. Çevreye karşı da sorumluluğumuz var. En başta çevreyi korumak, ona zarar vermemek diyoruz. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi insanı insan yapan özelliklerden biri değildir? Sevgi ve saygı, dayanışma, beslenme ve duyarlılık. Şimdi sevgi ve saygı, dayanışma ve duyarlılık insanlara özgü olan özelliklerdendir. Ama beslenme sadece insanlara özgü bir özellik değildir. Diğer canlılar da beslenir. O zaman burada cevabımız C şıkkı olacak. Sadece insanlara ait bir özellik değil.
Beşinci sorumuz. Yukarıdakilerden hangisi insanı insan yapan en önemli değerlerden değildir diyor. Şimdi özgürlük evet. Eşitlik uygun, kardeşlik de uygun ama cimrilik güzel bir davranış değil. Saygı evet güzel bir davranış. Ayrımcılık da güzel bir davranış değil. O zaman 4 ve 6 numaralar güzel davranışlar değil. Cevaba bakalım nerede? Evet, C şıkkındaymış. C şıkkını işaretledik. Altıncı sorumuz boşluk doldurma sorusu. Böyle bir soru da yine sınavınızda çıkabilir. Buradaki kelimeleri uygun olarak dolduracağız, yerleştireceğiz. Okuyalım. Temel haklarımız nokta nokta ile güvence altına alınmıştır. Anayasa olacak. Buraya anayasa yazalım. Bütün insanlar özgürlükler ve haklar bakımından nokta nokta doğarlar. Eşit doğarlar. Eşit sözcüğünü de buraya koyduk. Her insan 18 yaşına kadar nokta nokta kabul edilir. Çocuk olarak kabul edilir. Nokta nokta insanı diğer canlılardan ayıran özelliklerdir. Nedir? Akıl yürütme ve düşünce. Hemen şuraya yazalım. Akıl yürütme ve düşünce. Bu kelime grubunu da buraya koyduk. Bir babanın çalışarak evi geçindirmesi nokta noktadır. Nedir? Sorumluluktur. Sorumluluk yazıyoruz. Ve sözcüklerimizi uygun olarak yerlerine yerleştirmiş olduk. Yedinci sorumuz. Haklarımız ihlal edildiğinde aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Yasal yollara başvurmak, evet. İnsan Hakları Kurulu'na başvurmak, evet, uygun bir davranış. Kavga etmek, işte bu yanlış bir davranış. Haklarımız ihlal edildiğinde hemen kavga etmememiz gerekiyor. Anlaşma sağlamak da güzel bir davranış. Cevap C şıkkı oldu. 8. İnsan kendisine, ailesine, arkadaşlarına, doğaya, çevreye, hayvanlara ve ortak kültür mirasına karşı nokta nokta cümlesinde noktalı yerlere hangisi yazılmalıdır? Sorumludur, haklıdır, özgürdür, mutludur. Doğru cevap sorumludur olacak. Yani A şıkkı olacak. Dokuzuncu sorumuza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi en önemli temel hak ve hürriyetimizdir? Seçme ve seçilme hakkı, yaşama hakkı, eğitim hakkı, özel hayatın gizliliği hakkı. Bütün hepsi bizim haklarımız içerisinde. Ama en önemlisi, en başta geleni tabii ki yaşama hakkı olacak. Cevap B şıkkı. 10. Kardeşiniz size ait bir günlüğü sizden izin almadan okursa hangi hakkınızı ihlal etmiş olur? Özel yaşamın gizliliği, eğitim alma, dokunulmazlık, boş zamanlarını istediği gibi değerlendirme hakkı. Doğru cevap A şıkkı olacak. Özel yaşamın gizliliğini ihlal etmiş olur. Çünkü o size aittir. Sizin özel yaşamınızla ilgilidir.
11. Yukarıdaki şemada insanı insan yapan değerler verilmiştir. Buna göre soru işareti ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılamaz diyor. Neler var? İnsani değerler var. Dayanışma, eşitlik, adalet, kardeşlik ve dostluk. Özgürlük evet yazılabilir. Hoşgörü de yazılabilir. Ama bencillik zaten güzel bir davranış değil. O zaman buraya C şıkkını yazamayız. Yardımlaşma da yazılabilir. Cevabımız C şıkkı oldu. 12. Kişinin başkasına zarar vermeden düşündüğünü ve istediğini yapabilmesine ne denir? Hak, sorumluluk, özgürlük ve hoşgörü var. Evet, buradaki tanım özgürlükten bahsediyor. C şıkkı olacak. 13. Bir insanın kendine ev almış olması hangi hakkını kullanmakla ilgilidir? Seyahat hakkı, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı ve seçilme hakkı. Doğru cevap mülkiyet. Yani mülk edinme. Ev almak demek, bir mülke sahip olmak demek ve mülkiyet hakkını kullanmış olur. Temel hak ve hürriyetlerin güvence altına alınmasından kim sorumludur? İnsanın kendisi, insanın ailesi, eğitim kurumları, devlet. Doğru cevap en başta devlet sorumludur. Temel hak ve hürriyetlerimizin güvence altına alınmasından. Ve ne yapıyoruz? 15. soruya bakıyoruz. İnsan aşağıda verilenlerden hangilerini akıl sayesinde yapabilir, bulabilir? Soluk alıp verme, soğuk havada titremek, sıcakta terleme, doğru ile yanlışı ayırt eder. Doğru cevap D şıkkı olacak. Bunları doğru ile yanlışı ayırt etmek akılla yaptığı bir iştir. Diğerleri vücudun normal yaptığı fonksiyonlardır, işlerdir diyelim. 16. Çocuk Hakları Sözleşmesi'ne göre hangisi çocuk kabul edilir? Çocuk kabul edilir. Evet, doğru okumuşum. Yanlış okudum zannettim. A. Okullardaki tüm çocuklar. 20 yaşından küçük insanlar, 18 yaşından küçük insanlar, 11 yaşından küçük insanlar diyor. Az önce başka bir soruda da vardı. 18 yaşından küçük insanlar çocuk sayılır. İnsanların doğuştan sahip oldukları vazgeçilmez ve devredilemez haklarına insan hakkı denir. Aşağıdakilerden hangisi insan haklarından birisi değildir? Barınma, düşünce ve inanç, beslenme, kanunlara uymama. Doğru cevap D şıkkı. Kanunlara uymamak zaten olumlu bir davranış değil ve insan hakkı olarak söylenmez. Diğerleri insan hakları diyoruz. 18. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. İnsan düşünme özelliği olan akıllı bir varlıktır. Doğru. İnsan tarihi olan ve geçmişini bilen bir varlıktır. Doğru. İnsan yalnız yaşayan, diğer insanlara ihtiyaç duymayan bir varlıktır diyor. İşte yanlış ifade bu. Yalnız yaşamamız hemen hemen çok zordur, imkansızdır diyelim. Çünkü diğer insanlarla ilişki içerisinde olmamız gerekiyor. Bazı ihtiyaçlarımızı onlar sayesinde gidermemiz gerekiyor. Örneğin saçlarımız uzadığında berbere ihtiyaç duyuyoruz değil mi? Gidip orada tıraş oluyoruz. Demek ki birlikte yaşamak durumundayız.
İnsan değerleri, yani örneğin vatan, bayrak ve benzeri değerler olan bir varlıktır. Evet, değerlerimiz var. 19. Bir insan yukarıdakilerden hangilerine karşı sorumludur diyor. Kendisine, ailesine, arkadaşlarına ve hayvanlara. Evet, hepsine karşı sorumludur. Örneğin kendisine karşı işte sağlığını korumakla sorumludur. Vücuduna iyi bakmakla sorumludur. Ailesine karşı zaten sorumluluklarımız var. Arkadaşlarına karşı da aynı şekilde. Onlarla iyi geçinmek, güzel ilişkiler içerisinde bulunmak. Hayvanlara karşı işte onlara kötü davranmamak, iyi davranmak gibi çeşitli sorumluluklarımız var. Yani cevap hepsi olacak. O zaman D şıkkını işaretleyelim. 20. İnsanları diğer canlılardan ayıran en temel özelliklerden biri de vicdan, yani acıma duygusuna sahip olmaktır. Buna göre akıllı olan ama vicdanı yani acıması olmayan bir kişi, birey hangisini daha çok yapar? İnsanların yararına çalışır. Evet, bu vicdansız bir insanın yapacağı bir şey değil, değil mi? O zaman bunu işaretlemeyelim. Bize vicdanı olmayan bir insanın yapacağı davranışı soruyor. Yaşlılara ve engellilere yardım eder. Evet, güzel bir davranış. Fakir ve kimsesizlere hakaret eder. İşte bu yanlış bir davranış. Vicdansız insanların yapabileceği bir davranış. O yüzden cevap C şıkkı. İnsanlara eşit davranır. Bu da güzel bir davranış zaten. 21. Herkes düşünce ve kanaatlerini açıklama hakkına sahiptir. Tanımı hangi haklarımız arasında yer alır? Kişi dokunulmazlığı mı? Din ve vicdan özgürlüğü mü? Özel yaşamın gizliliği mi? Yoksa düşünce ve ifade özgürlüğü mü? Doğru cevap düşünce ve ifade özgürlüğü. Burada anlatılan bu. Düşünce ve kanaatlerimizi açıklayabiliriz. 22. Aşağıdaki davranışları hak, sorumluluk ve özgürlük kavramlarına göre eşleştiriniz diyor. Bakalım. Hastanedeki doktorun insanları zengin veya fakir diye ayırmadan muayene etmesi. Nedir bu? Eşitlik. Yani herkese eşit davranması. C harfini buraya koyalım. Ayşe'nin matematik ödevini yapması. Bu da onun görevidir, sorumluluğudur yani. D harfini de buraya koyalım. Yavuz'un hafta sonu tiyatro yerine basketbol maçına gitmeyi tercih etmesi. Bu da özgürlüktür. İstediğini yapabilir, başkalarına zarar vermeden. B harfini koyduk. Fabrika işçilerinin ay sonunda maaşlarını alması. Bu da haktır. Çünkü çalışmıştır bir ay. Karşılığında hakkını alacaktır. A harfini koyalım. Köylülerin birleşerek köy okulunu boyamaları ve temizlemeleri. Bu da dayanışma. E harfini koyduk ve eşleştirmemizi yaptık. Son iki sorumuz.
İnsanın doğaya, çevreye karşı olan sorumlulukları aşağıdakilerden hangisidir? Sırlarını tutmak. Bu arkadaşlara karşı olabilir değil mi? Veya ailemize karşı olabilir. Kaynakları bilinçli kullanmak. İşte bu doğaya ve çevreye karşı olabilir. Diğerlerine bakalım. Yaşadığımız yeri temiz tutmamak diyor. Bu zaten güzel bir davranış değil. Çevremizdeki varlıklara zarar vermek. Bu da güzel davranış değil. Çevreye ve doğaya karşı kaynakları bilinçli kullanmalıyız. Cevap B şıkkı. Haklarımızın ihlal edildiği durumlarda aşağıdakilerden hangisini yapmak yanlıştır? Anlaşma sağlamak güzel bir davranış. Yasal yollara başvurmak evet. İnsan Hakları Kurulu'na başvurmak evet. Kavga etmek. Bu da D şıkkı oldu. Umarım sizlere yararlı bir ders olmuştur. Her zaman olduğu gibi iyi çalışmalar, derslerinizde başarılar diliyorum. Başka derslerde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.